Ha.
Evet İlker Bey, izninizle ben yemeğe çıkayım.
Tamam.
Projeyi sonra hallederim.
Ha peki, tamam, departman boş kalmasın. Buyurun.
Aynen, teşekkürler.
Ben de projeyi yapayım.
Merhaba Vahide.
Aa, merhabalar Sefa Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz işte, çalışıyoruz bildiğiniz gibi.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. İlker Bey katıldı aramıza, duymuşsunuzdur belki.
Aa, evet duydum. Nasıl ilerliyor süreç?
İyi, galiba maaşı benden yüksekmiş.
Sanırım yani ben de birkaç bir şey duydum ama evet.
Aa, siz de duydunuz mu? Evet, bu durum biraz beni üzdü ama halledeceğim ya.
Nasıl çözeceksiniz?
Sonuçta aynı birimde çalışıyoruz. Bir şeyler yapılır. Bakacağım çaresine.
Hayırlısı.
Evet, ben projemi
Proje de bitti bitecek ha. İyi, az kaldı.
öylesine ne yapalım? Nasılsınız?
Güzel gidiyor. İşte iş güç uğraşıyoruz.
İyi, ben artık projemin başına döneyim. Zaten çok da durgun, zamanım da az kaldı.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Ah, evet İlker Bey, geldim.
Ha, geldiniz mi? Ben de bitirmek üzereyim projeyi.
Aa, bitirdiniz mi? Çok iyi.
Yani bitirdim, sunarım herhalde, yemekten sonra sunarım. Bir yemeğe çıkayım.
Umarım ben de yetiştirebilirim.
Ya yetiştirirseniz günün sonuna kadar vaktimiz var nasıl olsa.
Evet ama az kaldı. Pek bakamadım projeye.
Vahide Hanım, ben bir yemek yemeye çıkayım, acıktım malum.
Tabii tabii, buyurun siz çıkın yemek yemeye.
Departman sizde. Kolay gelsin.